Tabii ki Kurban Bayramı yaklaştı. Kurban Bayramı ile birlikte vatandaşlarımız hayvan pazarlarında ve hayvan satım yerlerinde hayvan alım için gidecekler. Burada mutlaka eğer hayvanlar il dışından gelmişse hayvanların sağlık raporunun olup olmadığına bakmaları gerekiyor. Yani Urfa'nın dışından bir yerden gelmişler. Eğer Urfa içinde bu hayvanlar pazarlara getirilmişse bu hayvanlarda da büyükbaş ise pasaportunun, küçükbaş ise nakil belgesinin olması gerekiyor. Aynı zamanda da mutlaka kulak küpesinin olması gerekiyor. Tabii ki kulak küpesi önemli. Çünkü kulak küpesiyle birlikte bu hayvanlara hangi aşının yapıldığı, işte hayvanın ırkı, kaç yaşında olduğu orada yazıyor. Bu da Tarım Bakanlığı'nın yeni bir tarım cebimde mobil uygulaması var. Bu mobil uygulamasını indirdikleri zaman oradaki kulak küpe numarasına bu mobil uygulamasına girdikleri takdirde oradaki hayvanın hangi tarihte aşı yapıldığı, işte kaç yaşında olduğu, ırkı, bunların hepsini tek tek yazıyor. Bu çok çok önemli. İşte hayvan alırken nelere dikkat edilmeli? Tabii ki hayvanların önce sağlıklı olması gerekiyor. Sağlıklı olması için de hayvanların bir genel duruşunun, genel yapısının düzgün olması gerekiyor. Tüylerinin parlak olması gerekiyor. İşte hayvanların gebe olmaması gerekiyor. Aslında dişi hayvanların kesilmemesi gerekiyor ama mutlaka da dişi hayvan kesilecekse bunun gebeliğine mutlaka baktırılmalı. Gebe olmayan hayvanlara kurbanlık olarak kesmemiz gerekiyor. Tarım cebimde programını indirdikleri zaman o hayvanlarda kulak küpesine girdikleri takdirde o hayvanların ne zaman aşılı olup olmadığına bakabilirler, görebilirler. Orada görülür. Bazı illerimizde şu anda şap hastalığı görünen illerimiz var. Burada da karantina uygulamaları var. Zaten oradan hayvanların buraya girişlerini engelleme noktasında bakanlık gerekli tedbirleri almış. Bizim de mutlaka hayvanlara bakarken zaten sağlıklı olup olmamasını bakmamızın en büyük nedenlerinden biri o. Zaten şap dışarıdan da belli olan bir hastalık. Özellikle ağızlarda salya akar, yara oluşur, tırnaklarda yara oluşabilir. Zaten bu tür hayvanlardan mutlaka uzak durulmalı. Genel anlamda hayvanlarımızın Urfa bölgesinde şap hastalığı çok fazla görülmemekte şu anda. Ama tabii bu demek değildir ki görülmeyecek. Çünkü dışarıdan hayvan girişleri de olmakta. Bununla birlikte belki olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.